Mustafa Paşa Çeşmesi. Paşabahçe'de İskele Parkı'nın içinde Ayazma çevresinin yukarısında bulunur bu çeşme. Dört cephesinde ay ve sekiz şualı anlamlı bir yıldız motifi vardır. Ayrıca dört köşe mermer bir sütun üzerine oturtulmuş lahanayı hatırlatan bir küre vardır. Denize bakan yüzünde ufak bir yalak ve kitabe yer almaktadır. Çeşmenin kitabesinde "Biz her şeyi sudan dirilttik, yarattık. Bugün Serasker Mustafa Paşa Cömertlik Pınarı'ndan Paşabahçe'ye bir çeşme yaparak şan verdi. Şefkat ırmağı onun yüksek insanlığının bereketinden kaynaklanır. Susayanları lütuf damlalarıyla mutlu eyledi. Sermet bu manzumeyi yazan şairin adı. Kulları bu çeşmeye düşürmüş olduğu tarihini su gibi ezberleyip Mustafa Paşa zemzem gibi su akıttı yazmaktadır. Osmanlı döneminin en bilinen oyunlarından bir tanesi de cirit oyunu. Beykoz'da cirit oyununu oynayan farklı takımlar. Bu takımların en ünlüleri lahanacılar ve bamyacılar takımlarıymış. Yıllarca rekabet içinde devam eden bu iki takım arasındaki yarışmalar saraya kadar gelmiş ve İstanbul genelinde iki takımın taraftarları oluşmaya başlamış. Taraftarların yoğun olduğu semtlere yapılan çeşmelerin üzerlerine lahana anıtı yapılmaya başlanmış. Bugün Paşabahçe Meydanı'nda bulunan Mustafa Paşa Çeşmesi üzerindeki lahana anıtı, lahanacılar takımına ait bir sembol olarak günümüze kadar gelmiş. Kulüplerin haricinde padişahlar ve yeniçeriler, ok atma yarışmaları sonrası en uzağa ok fırlatanların anısına lahana anıtları dahi diktikleri olmuş. Sultan üçüncü Selim'in attığı okun mermer nişanının tepesini lahanayla, Sultan ikinci Mahmud'un ise bamyayla süslettirdiğini tarihi kaynaklardan öğreniyoruz. Yıllarca suyundan içtiğimiz, karşısında oturduğumuz Mustafa Paşa Çeşmesi'nin böyle bir hikayesinin olduğunu bilenimiz çok azdır. Paşabahçeliler sarayın lahanacılar takımına karşı bir sempati içindeydiler ve bu sempatilerini Paşabahçelilere bir hediye olarak Paşabahçe Meydanı'na yapılan Mustafa Paşa Çeşmesi'nin üzerine top şeklinde bir lahana sembolüyle ödüllendirmişlerdi.